O şunu gösteriyor. Tayyip Erdoğan Bey kontrolü tamamen kaybetti. Çok ciddi bir şekilde kontrolü kaybetmiş. Yani devletin temel kurumları, anayasası, yasalar, hukuk üzerinde kontrolü kaybettiği kesin. Sınırlar, Irak ve Suriye sınırı geldi şimdi 900 kilometre açık alan, savaş alanı. Orada kaybettiği kesin. Dikkat edin kavramlar üzerine daha 3 ay önce milliyetçi narlar atarken şimdi milliyetçiliği ayaklar altına falan gibi. Yani her alanda kontrolü kaybetti. Bizim de soracağımız soru budur. Bir lider, değil mi? Bir olur, hastalık olur, fazla gerilmiş olabilir, fazla uçmuş olabilir, kontrolden çıkmış olabilir. Bu insandır yani Tayyip Erdoğan Bey de. Çok yorgun olabilir ya da birileri fazla pişpişlemiş olabilir. Değil mi? Bir kontrolü kaybetme anı olabilir. Şimdi bütün Türkiye'ye soruyorum. 3 ayda sınırlarını, hukukunu ve kavramları bu denli kaybedecek kadar kontrolden çıkmış bir lideri hangi yasalarla, hangi demokratik kurumlarla denetleyeceksiniz ya da baskıya atlatıyorsunuz, sınırlayacaksınız? Demokrasinin sorusu budur. Hitler'e karşı verilen, Stalin'e karşı verilen dünyanın verdiği cevap da budur. Bakın Tayyip Erdoğan Bey demokrasinin kendisine benim işimi acele yaptırmıyor diye, benim işimi işte şey yapıyor, tavsaklıyor diye demokrasiye karşı laf etmeye başladı. Demokrasi, dünyada demokrasiyi seven insan da yoktur. Demokrasi zorunlu olduğumuz bir şeydir. Başkası bir ütopik daha başka bir şey olmadığı için şimdilik hepimizin. Fakat bu 10 yıl başbakanlık yapmış bir insana da bir siyaset bilimci ekranlarda ötüyorlar. Gitsinler 2 dakika Tayyip Bey'in önünde söylesinler, konuşsunlar. Efendim demokrasi bu demektir diye bir anlasınlar. Ya da bizi dinlesin buradan. Bakın yani demokrasi en basit şu şekilde anlatabiliriz. Tayyip Bey'in bu cümlesini hani ben emir veriyorum da olmuyor diyor ya. Demokrasi tıpkı insan beyninin çalışması yani. Dünyada modern siyaset bilimi, hukuk üzerine çalışmalar öyle bir hale geldi ki gelişe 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 bir nevi insan beynini taklit eder gibi. Şimdi bunu basit bir şey örnekleyelim. Şimdi bir kasa var ve kasadan para alınacak değil mi? Başkan emir veriyor. Diyor ki kasadan para çıkacak ya da meclis emir veriyor. Kasadan para çıkacak. Demokrasi diyor ki bu kararı diyor meclis alacak, onaylayacak, seçim. Sonra diyecek ki anahtar birinde duracak. Sonra diyor ki parayı biri sayacak, sayman, denetim. Sonra diyor ki birisi bunu denetleyecek.
İmza karşılığı alacak.
Biri diyor ki faturalar gelecek diyor. Yazılı kıymetli evrak, bunlara da bakacağız diyor. Bu para nereye gitti? Yani bir paranın kasadan çıkma emrine 7-8 kişi kontrolcü veriyor. O denetliyor, o bakıyor, o tartıyor, o elinde tutuyor, o mekanı tutuyor falan hepsi. Demokrasi böyle bir kurum. Tıpkı insan beyni gibi. İnsan beyni şöyle bir karar verir.
Bakkala gidip çikolata almak istiyorum. Ya da bu akşam hemen sinemaya gitmek istiyorum. Beyin böyle dediği zaman ikinci bir devreye girer beyinde. Ya vaktini harcama. Ya be kötü film olur. Ya bey paranda yok. Ya canında sıkılır. Bakın başka bu karar almış sinemaya gideceğim ya da çikolata alacağım diyen beyne başka karar mekanizmaları devreye giriyor. Test ediyorlar onu. Ya vaktinde fazla harcama. Belki internetten başka güzel film seyredersin. Ya da çikolata sana dokunur. Zaten paran da yok gibi, değil mi? Bak bir tartışma olur, bir muhakeme olur ve farklı denetimler devreye girer. Tıpkı demokrasi üzerine yapılan çalışma, işte hukuk günümüzde 300-400 yıldır bu. Yavaş yavaş insan beyni mekanizmasıyla beyin aynı hale geldi. Şimdi şu nedir? Kalktım, çikolata alacağımı aldım, arabaya bineceğim bindim. Bu deliliktir. Uçurumdan atlayacağım atladım. Savaş ilan edeceğim ettim. Parayı adamıma vereceğim. Hani şeyin Demirel'in bir lafı vardı. Verdimse ben verdim. Verdim. İlksan diye bir öğretmen şeyi vardı ya. Şimdi bu mekanizma delilik, bir diktatörlüktür. Demokrasi o yüzden bir de şu var. Demokrasinin başka tür bir tarifi bir diktatörü, bir kralı ya da bir padişahı nasıl engelleriz? Nasıl onu sınırlayabiliriz? O yüzden demokrasi kilitler rejimidir. Önce bunu öğreneceğiz. Kilit rejimidir demokrasi. Meclisi alır, onu senatoya gönderir, onu Yargıtay'a gönderir, Anayasa Mahkemesi'ne kontrol ettirir. Kilitler rejimidir. Bakın dikkat edin. Sabahtan beri ne diyorum? Kilitler, denetimler, kontroller. Bir parayı 5 kişiye taşıttırır. Böyledir. Demokrasi budur. Şimdi Tayyip Bey diyor ki benim işimi yaptırmıyorlar. Evet yaptırmıyor. Yavaş yaptırır demokrasi. Yavaş yaptırır. Denetleyerek yaptırır. Gözleyerek yaptırır. Şeffaf yaptırır. Ve senin düşünmene zaman verir. Senin yanlış, feci soykırıma gidecek, bir ülkeyi ortadan bölecek kararlar almanı engeller. Demokrasi bu. Bu yüzden mucize bir rejimdir. Bir de demokrasinin şöyle bir faydası vardır. Demokrasi hazır canlı büyüyen bir şeydir. Hani evinizde çiçek bitki vardır ya. Anında müdahale edebilirsin demokrasiye. Yasaları çıkartarak, alınmış yanlış kararı devreden çıkartarak, tüzüğü değiştirerek, yönetmeni değiştirerek. Ertesi gün tekrar, ertesi gün tekrar. Yani demokrasi her gün tazelenen bir şeydir. Sen iyi bir şey siyasetçisen. Şimdi burada senin yapacağın şey demokrasiyi bu şekilde tazelemektir, yenilemektir. Sen tam tersine her şey benim elimde olsun diye 300 yıl orta çağa dönmek istiyorsun. Bir de yani bu beyefendinin sadece demokrasiyle sınırlı, yani her şey karma karışık. Yani sadece sınırlarımız mı karambolde, hukuk mu karambolde? Şu anda hepsi çalınıyor. Kim bakıyor? Sınırlarımıza kim bakıyor? İki tane Suriye'deki isyancı ile iki tane patriot bakıyor. Hukuka kim bakıyor? Çalınmış sorularla savcı olmuş insanlar almış kaçıyorlar. Daha bir tane karar verdikleri yok.
Türkiye hukuku Nazlı Ilıcak ve Nagihan Alçı zekasına eşitlendi. Düşünebiliyor musunuz? Tarihin en güçlü biliminin hukuku hukuktur. En güçlü, hazır her gün bir şey gelir. Ve bütün bu büyük milyonlarca insanın geliştirdiği binlerce savaşa, iç savaşı ve onları anlayarak, sosyolojik tarih felsefesiyle anlayarak ortaya çıkmış bir hukuk. Hukuku, yani bu kadar yetişkin bir hukuku geliyorsun Nagihan Alçı zekasına, o anladı mı anlamadı mı? Ha, o anlamadıysa hukuk kötü. O anlayacak. Yani onun şimdi bekliyoruz 5 yıl insanlar içeride. Onlar anladı mı anlamadı mı? Aydın Doğan zekasına. Türkiye hukuku Aydın Doğan'ın korkaklığıyla mı şey oluyor, ayakta duracak? Aydın Doğan Bey şey yapıyor, çekiniyor. İşte tırsıyor, işte attı Ayşenur Aslan'ı, Uğur Dündar'ları attı. Şimdi bizim Türkiye hukuku Aydın Doğan tırstıkça geriye gidecek. Yani bir takım insanlar tırstıkça, medya tırstıkça geri adım atan bir hukuk. Bu ne ya? Ya hukuk Aydın Doğan tırsacak, geri adım atacak. Tavizler verecek hukuk. Bu gördüğün dünya hukuku, bu dünyada bütün büyük üniversitelerin siyaset, hukuk bilimleri Nagihan Alçı zekasına denk gelecek. Ya da etnik milliyetçilerin hürriyet anlayışlarına. Etnik milliyetçi bunlar, Stalinist. Bölmek diyor adam. Orada şakası yok. Çok onlar kendilerince haklı bir şey diyor. Böleceğiz. Buraya eşitliyorsun hukuku. Şimdi Türkiye'de yapılan bu. Ve bizim de bu sürece aklımız aklımızın bu sürece yatması lazım.